Burada bir konuyu arkadaşlarım bana tabii yanlış rakamlar vermediyseler, şu anda Avrupa'da asgari ücretin iki yüz avro olduğu noktasındaki tespittir. Tabii bu aslında Avrupa için nereden nereye geldiğini göstermesi bakımından çok çok önemli. Şu anda Türkiye'de konuşulan ise bin üç yüz, bin beş yüz, hatta daha ileri gidenler de var. Buna baktığımız zaman tabii Türkiye'deki konum çok çok farklı bir yere doğru gidiyor ve ben bu gelişmeden de mutluyum. Ancak asgari ücret malum bir taban belirlemedir. Herhangi bir işveren kalkıp da yani üç bin lira maaş verdiği zaman kimse ona sen niye üç bin lira maaş veriyorsun demez. dört bin lira maaş verdiği zaman niye dört bin lira maaş veriyorsun demez. E ne olur? E biraz az kazanmış olur. Ben de işverenlere tavsiye ediyorum. Biraz az kazanın ve kazandıklarınızı özellikle dar gelirli olan insanlarla paylaşın. Bunu bir defa başarmamız lazım. Neden? Fakiri tahrik etmeyelim. Ve paylaşımcı anlayışı hayatımızı egemen kılalım. Buradan bir şeyi özellikle vurgulamak isterim. Hepimiz ölüp gidiyoruz. Paraları beraber götürüyor muyuz? Paralar beraber gelmiyor. Onlar bu dünyada kalıyor. Arkada varisler bunu paylaşacak. E gel bunu işçinle, onunla beraber bir kısmını paylaş. Ha, ondan sonra da gök kubbede hoş bir sada bırak. Önemli olan bu. Ve öldükten sonra da sorma. Bizim öyle bir işverenimiz vardı ki, öyle bir patronumuz vardı ki gerçekten işçisinin hakkını çok ciddi manada gözetir, onun maaşını da gerçekten iyi bir konumda verirdi. Asıl olan burası. Bunu başarmamız lazım. Hemen tabii bizim karşımıza ne getiriliyor onu da söyleyeyim. Maliyetler konusu getiriliyor. Biz o maliyetleri çok farklı yerlerde aşağı düşürebiliriz. Ha buradaki konum nedir? Buradaki konum şudur. Bunu Türkiye'nin açığı olarak söylüyorum. Türkiye'de faiz oranları mesela yüksektir. Ama Batı'da faiz oranları bizim gibi değil, düşüktür. Bugün Amerika'da, Avrupa'da faiz oranları bizim gibi değil. Ama bizde şöyle komisyonu falan ilave ettiğin zaman yüzde on beşi on altıyı bulan faiz oranları var. E soruyorum şimdi, bu faiz oranlarıyla yatırım olur mu?
Bu faiz oranlarıyla birlikte bu ülkede küçük, orta boy işletmeler girişimci ruhunu kazanabilir mi, zenginleşebilir mi? Hayır. Onun için bir defa burada paranın maliyetini düşürmek lazım. Paranın maliyeti arttığı sürece bu ülkede ne genç iş adamı bulabiliriz, ne genç iş kadını bulabiliriz. Bunları bulamayız. Ondan sonra onlar da çok kısa zamanda iflas ederler ve bir de bakarsın devlet gelir onların da iş yerine el koyma durumunda olur. Bu konuyu da bence iyi değerlendirmek gerekir diye özellikle düşünüyorum.